Bugün sizlerle beraber yine arkadaşımın kanalına bakıyoruz. Geç. Bunu geç. Atlas da var arkadaşlar. Önceki videoda yaptığım müşteri.
Ben kötü Yani kötü öğretmen. Sen sus. Konuşma bak. Ağzına bakmış ya bir sus. Ağzını vallahi bantlarım. Bak. Müdür yardımcısı sizi neşelendireyim diye bana renkli bant verdi. Ha, benim bu da var. Ağzını bantlarım. Sus sen. Tamam mı?
Konuşmadı ki, ne suçu var çocuğun.
Tamam hocam.
Heh, böyle üfler.
Tamam.
Ağzında bakla karşı.
Kalsın mı ıslansın mı?
İstersin.
Karşım hangisi ya?
Sen sus, kime el kaldırıyorsun lan sen?
Oğlum daha el bile kaldırmadık.
Umurumda değil. Kadına böyle mi konuşurduk?
Tamam ya, tamam hocam.
Bunun videosu, adamın
Tamam yani.
Özür dilerim.
videosu çok değil. Neyse devam edelim.
Böyle. Tamam mı?
Tamam.
Gel sen sözlüğe gel gel. Gel sen. Gel gel gel.
Abi Atlas'tan iyi öğrenci olamaz.
Bak. Üşeniyorsan ailene söylerim bak.
Yok üşenmiyorum hocam.
Gel o zaman gel.
Ay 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 ay.
Gel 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 gel. Atarım sana yumruğu.
Müdüre söylerim hocam.
Müdür benim canım. Hem öğretmen hem müdürüm.
Yardımcınıza söylerim.
Yardımcım kötü.
Vallahi mı?
Valla.
Çöp mideri yapsam kötü mü? <laughs>
Bir de vallahi mı diyor ya. Atlas orada.
Sen kime el kaldırıyorsun lan?
Tamam hocam yapma.
Gel sen buraya gel gel gel.
Yok gelmeyeceğim hocam.
Gel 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 gel.
Hocam gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Yok ağır olur. Yük olur.
Hop şey ne diyorsun ya? Bana bir şey yük olmadı, sen mi yük olacaksın? Minik sen mi yük olacaksın?
<laughs> Olmayacağım.
Olacağım sen bence olacaksın. Atarım hoppa atarım. Bak altında tuttu. Ah işte iyilik ya.
Ah düştü. Anime.
Evet yazık vallahi.
Hele sen bir kanım var, bak kan akıyor buradan. Bak gördün mü, buradan kan akıyor.
Nerede? O kan mı püspül mü?
Kan diyorum ben ona. Sen de ona saygı duyacaksın.
Tamam hocam tamam.
Atıyorum sana dayağı.
Atma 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 atma.
Atıyorum.
Atma.
1, 2, 3.
Ay!
Attım ben sana. Bye bye. Bir daha gelirsem sizi öğretirim böyle. Bye bye.
Tamam hadi siz müdür odanıza gidin.
Hadi bye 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 bye.
Bay bay.
O i o o i o o i o o i o.
Hocam siz bence dansçısınız.
Dansçısınız diyor.
Okul müdürü falan değil.
Ya yok artık. Tamam benim ilk hocam ölmedi. Hadi ben O I A I O I I.
Devamını izlemeye gerek yok zaten. Neyse. Uçuyor. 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 Var ya hiç belli değil. Kanadın çıkmış, kolun yok. Hiç belli değil. Kesin, kesin ala. Kesin kargadır. Kesin.
Düt manyak ya, yoluma atladı. Şimşek.
Ses de çok iğrenç. Abi bu ne biçim sestir ya. Deniz'in sesi daha güzel. Araba kullanışı yakıyor ya. Ne kadar da hızlı gidiyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir şey yapıyoruz. Sihirbazlık. Bazıları beyaz ve biz onları bulmaya çalışacağız. Şimdi
Kesin beyaz. Hepsi sarı kırmızı sarı kırmızı.
başlıyoruz.
Elinden hiçbir şey gözükmüyor ki.
Arkadaşlar beyazlar görünüyor mu?
Bulunmuyor.
Görünmez mi oldu kamuflaj mı? Bilmiyoruz. Lütfen bulduysanız yorumlara yazınız.
O sarı mı beyaz mı daha belli değil oğlum.
Ve like atınız.
Bye bye.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Bu ne biçim dans?
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde.
Bu nasıl dans ya? Bir de saçı da önüne geliyor. Nimet dansı arkadaşlar, şurada yazıyor nimet dansı. Geç. Evet arkadaşlar, başka video kalmamış. Başka bir videoda görüşürüz.